1948 doğumluyum. Sanatımı İnebolu'da öğrendim. Fakir aile çocuğuydum. İlkokul 3'ten çıktım. Babam beni İnebolu'ya fırına verdi. Bir ustanın yanında tam 7 sene çalıştım. 7 senede sanatımı öğrendim. Mehmet Ekici diye bir kalfam vardı. Allah rahmet eylesin, vefat etti. Kalfamızı 5 çuval hamuru kolumuzla yoğuruyorduk. O zaman fırınlarda bir tek fırında makine vardı İnebolu'da. Başka makine yok. Hamuru kolumuzla yoğurduk. 5 çuval. O zaman un çuvalları da 70 kilo. Öyle şimdi 50 kilo falan değil. 68'de, 65'te pardon, 1965'te Türkeli'ne geldim. Türkeli'nde Ali Usta diye, Ali Aygün diye bir usta vardı. Onun yanında çalıştım. 3 sene, 68'de askere gittim. Yine orada yine makine yok. Yine kolumuzla yoğuruyoruz.
60 yıldır bu işi yapıyorsun.
Tabii, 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 tabii.
74'te helal yani insan olmuş burada.
Yani çoluğumuzun çocuğumuzun mayası bu maya yani, bundan ya. <laughs> Ya şimdi toplamda işte ilkokul 3'ten beri hesap edeceksin yani. Bundan çoluğu çocuğu büyüttük. Bundan ev köy sahibi olduk. Bundan eş dost sahibi olduk. Müşteri sahibi olduk memleketimizde. Şurada şimdi şu kadar çocuğu sorsan Yağcıoğlu diye herkes tanır. Ama ismim Mehmet ya, Mehmet diye kimse tanımaz. Yağcıoğlu deyince hemen kapıyı gösterirler. Fırıncı kısmı, fırıncı arkadaşımız devamlı böyle tatlı dilli olması lazım. Müşteri böyle azarlama olmaz. Yok olmaz.